Merhaba, ben Tostcu Mehmet. Bir başka tost çekiminde sizinle birlikteyiz. Bugün size mangal sucuk kaşarlı tost yapacağız. Mangal sucuk kaşarlı Şahin sucuklarının evlilik sucuğu dediğimiz özel bir sucuk. Ee, mangal sucuk ve kaşarlı tostumuz favori tostlarımız arasındadır. Ee, dilerseniz buyurun başlayalım. Ee, yine iki tost yapacağız. Şöyle bir somunumuz var. Turan Bey, <clears throat> yakın çekim alabilir misiniz sucuğu? Evet. Bu sucuktan pakette beş adet çıkıyor. Biz de e, her bir tosta bir parmak sucuğu şöyle diziyoruz. Özel bir sucuk olduğu için tadı e, şahanedir. <clears throat> Ortalama her tosta yetmiş beş ile yüz gram arası sucuk diziyoruz. Şöyle sucuğumuzu düzdükten sonra yüksek ısıda ısıttığımız tost makinesinde kızarmaya bırakıyoruz. Bizi bütün sosyal medya üzerinden takip edebilirsiniz. Bu arada e, yakın zamanda profilim şikayet edildi biliyorsunuz. E, Mehmet Tostçu profili sayfaya dönüştü. Lütfen siparişlerinizi bize profilden değil de sayfadan e, gönderin artık. Diğer sosyal medya hesaplarından da bizi takip edebilirsiniz. Facebook, Twitter, For Sugar, Instagram, YouTube. Özellikle YouTube kanalımıza abone olmanızı ve yüklenen her videoyu herkesten önce sizin izlemenizi tavsiye ediyoruz. Sucuklarım biraz kızardı. Şu altı iyice gevremesin diye şura koyuyorum. <clears throat> Şöyle kalan sucuklarını şöyle Videoların altına yorum yapıyorsunuz e, saygıdeğer takipçilerimiz. İşte bu kadar sucuk koymuyor, bu kadar kaşar koymuyor. Yani bizim e, iş yerimiz herkese açıktır. Dilerseniz gelin buyurun. Yani birebir şahit olun. Yani e, hani şöyle bir şey yapmıyoruz yani videoda çok ilave edip de normalde az ilave etmiyoruz. Yani gelip yerinde bakabilirsiniz yani. Normalde her tosta kırk gram sucuk, yüz gram kaşar ilave ediyoruz. Sucuğumuz pişti. Yakın çekim alabilir miyiz Turan Bey lütfen? Sucuklarımız iyice kızardıktan sonra iki yüz elli gram kadar kaşarı ilave ediyoruz. Ee, videolara yorum yapan arkadaşlar işte ketçap iyi olmaz, mayonez iyi olmaz veya tuz iyi olmaz, biber iyi olmaz. Ee, biz zaten yani burada yaptığımız her tosta müşteriye defalarca soruyoruz işte istiyor musunuz diye. Şu an biz tanıtım aşamasında olduğu için hepsini ilave etmek zorundayız. Pul biberimizi atıyoruz. Hafif bir tuzumuzu atıyoruz. Ve ketçabımızı atıyoruz. Bu tostta biz size mayonez önermiyoruz. Ekmeğin üst tabanını şöyle ilave ediyoruz. Ve kızarmaya bırakıyoruz. Şöyle biraz kızardıktan sonra margarinimizi iki tarafa da iyice sürüyoruz. <clears throat> Bu arada sizinle margarin hakkında detaylı bir bilgi vermek istiyorum. Biz normalde yani bir ara tereyağı kullandık, margarin kullandık. Tereyağı tostta çok ağır olduğu için çok ağır oluyor, yani yiyemiyor müşterilerimiz. Ondan dolayı biz margarine sürdük. Tabii bizim iş yerimizde tereyağı da var. İsteyen müşterimize tereyağı da sürebiliyoruz, margarin de sürebiliyoruz. Ama standart kullandığımız yağ margarin. Tostlarımız kızarmak üzere. En yakın zamanda sizi işletmemizi bekliyoruz. Adresimiz Değirmiçem Mahallesi, Mithat Enç Caddesi, No on bir Taksim B. Ee, şöyle tarif edeyim. Çetinkaya civarı veya İmam Usta civarı, Gaziantep'liler bilir. Ee, ya da e, bulamadıysanız e, kullandığınız akıllı telefonların haritalar kısmına Tostcu Mehmet yazarsanız sizi kapıya kadar getirir. Veya bizi arayarak e, yerimizi sorabilirsiniz.
Ee, sıfır üç yüz kırk iki üç yüz yirmi üç yetmiş üç yetmiş üç veya sıfır beş yüz yedi iki yüz elli iki altmış iki seksen altı WhatsApp'ta açıktır. Oradan da konum gönderebiliriz bulmanız için. Tostlarımız şu an kızarmak üzere. Şöyle tostun yakın çekimini alabilir miyiz Turan Bey lütfen? Ve tostlarımızı şöyle alıyoruz. Tost makinemizde işi bitti. Servis kısmına geçiyoruz. Böyle şu şekil. Yakın çekim alabilir miyiz Turan Bey lütfen? Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Şöyle servis edeceğiz. Normalde şöyle <clears throat> servis ediyoruz. Buyurun. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Videomuzu izleyen bütün takipçilerimize teşekkür ederiz. Yolunuz bir gün Antep'e düşerse buyurun gelin misafirimiz olun. Size bu lezzetli tostlardan yapalım. Bugün yirmi yedi Ocak iki bin on beş. Kestik.